Değiştim, bakış açım değişti.
Apayrı Yener.
Gerçekten bu albümü başka birisi çıkarsaydı çok kıskanabilirdim.
İddialı konuştu.
Galiba mütevazı olan bir şu an benim albümüm.
iki bin altının en iyisiyim.
Kim bilebilir aşkı, aşktan ölene kadar.
Hande Yener apayrı albümüyle fişek gibi geliyor.
Sen benden ayrı, ben senden ayrı, hep aynı.
Saçlarının rengini değiştirdikten sonra Sibel Kekilli'ye benzetilen Yener bu ilginç benzetmeyi yazarın şahsi görüşü olarak yorumladı.
Herkes onu okuyor. O kişinin şahsi bana olan e, yazmak istediği bir yazıydı. Tamamen o öyle bir yazıydı yani. Öyle bir şey kesinlikle gerçek değil.
Tamamen farklı.
Fiziksel olarak değiştim, bakış açım değişti, müziğe bakış açım değişti. Çok daha bilinçli olduğumu düşünüyorum. Hayatımın bir bölümü e, kesinlikle spor oldu. E, ne bileyim enerji, dinamik olmak, e, hep heyecanlı olmak, hep up olmak, kendime bir şekilde e, yani enerjimin düşmesine izin vermedim ve kendimi keşfetmeye başladım. Kendimi keşfettikçe de içimdeki enerjinin aslında bunu beklediğini, bu hareketi beklediğini fark ettim. Ve bir an evvel hamle yapmak istedim. Yani bu albümün çıkmasını istedim. Çünkü şu anki heyecanımı paylaşmak istiyordum. Ne git dedim ne de kal. Gidene kelepçe vurulamaz.
Hande Yener yeni albümüyle dünya starlarını aratmayacağını söyledi. Artık kıskanmıyor.
Şu an kendi albümüme çok yoğundum son altı yedi aydır. Pek ne yapıldı ne edildi onu bile takip edemedim ama dünya starlarının albümlerini tabii ki aldım, dinledim. Ve ilk kez bir kıskançlık hissetmedim. <laughs>
Hit olacak.
Gerçekten bu albümü başka birisi çıkarsaydı çok kıskanabilirdim. Yani bu albüm için gerçekten Allah'ım iyi ki bu albüm benim diyorum. Çünkü yok yani kıskanacağım dört dörtlük. Tabii ki güzel sözler duyduğum şarkılar oluyor. Çok güzel müzikleri olan şarkılar oluyor. Çok iyi altyapısı olan şarkılar oluyor ama bir bütün olarak dört dörtlük bütün albümün böyle olduğu bir iş uzun zamandır bence yok. Sevdiğim film hangisi? En sevdiğim şarkı, şiir, şair, yazar, çizer, siler, bozar zaman.
Mütevazi olmayacağım diyor Hande Yener ve iki bin altıya damgasını vuracağını anlatıyor. iki bin altının en iyisiyim.
Galiba mütevazı olan bir şu an benim albümüm. Yani öyle olduğuna inanıyorum. Kendi adıma. Yani ben kendim dinliyorum ve bence çok iyi bir albüm olduğunu düşünüyorum. Umarım dinleyici de öyle hisseder. Benim beğenmem o kadar mühim değil. Sokaklar el ele dolaşanlarla, insanlar
Sürekli televizyonda görünmenin bir sanatçı için hata olduğundan dem vuruyor Yener.
Televizyonda olmak kısa vadelik bir şey bence. Çünkü çok fazla tüketen bir şey insanı televizyon. Yüzünüzü eskiten bir şey, sizi eskiten bir şey. Mümkün olduğu kadar mesleki olarak tabii ki ekranları kullanmak, doğru anlamda kullanmak mesleğinizde faydalı bir şey. Ama bunun fazlası bence zararlı olabilir uzun vadede eğer bu işi ömür boyu yapmayı düşünüyorsanız, ki ben düşünüyorum. O yüzden mümkün olduğu kadar video kliplerimle ekranda olmak veya müzik anlatıyorken, müzikten bahsediyorken ekranda olmak. Onun dışında hoşlanmıyorum tabii.